Merhaba arkadaşlar. Bu dönem yani iki bin yirmi iki, e, dönemi şu anda öğrenciler ikinci dönem biliyorsunuz okula gidiyor. Peki sınıfta kalma olacak mı? Devamsızlık durumu nasıl olacak? Hangi öğrencilerin devamsızlığı işlenecek? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu yıl sınıfta kalma olacak mı? İlk öncelikle bu konudan bahsedelim. E, normalde sizlere bu videoyu yaklaşık birkaç ay önce çekmiştik. Ancak son günlerde bu sorular gerçekten çok daha arttı. Ee, şunu belirtelim ki bu sene sınıfta kalma olacak. Çünkü bu sene öğrenciler dönemi uzaktan eğitimle, online eğitimle biliyorsunuz ki bitirmedi. Ancak bazı öğrencilerin sınıfta kalması da kaldırıldı. Yani devamsızlığı kaldırıldı. Peki bu öğrenciler hangi öğrencilerdi? Kronik rahatsızlığı olan öğrenciler ve belgelendirilen, yani kronik rahatsızlığını belgelendiren öğrenciler ve aynı şekilde, e, özel eğitime ihtiyaç gören öğrenciler. Peki kronik rahatsızlığı olanlar ne yapacaktı? Doktora gidip belgelendirecekti bu hastalığını ve bu şekilde sınıfta kalmayacaktı. Yani okula gitmese de sınıfta kalma olmayacaktı. E, diğer arkadaşlarımız için, yani normal bir şekilde okula giden, sağlık sorunu olmayan arkadaşlarımız okuluna gitmesi lazım. Eğer gitmezse devamsızlık üzerinden sınıfta kalacak ve aynı şekilde zaten sınavlara da girmezse yine sınavlar üzerinden sınıfta kalacak. E, şöyle bir durum var. Ben okula gidiyorum ancak sınav notlarım düşük. Yani ortalamam ellinin altında. Peki ellinin altında olursa ne olacak? Yine sınıfta kalma ihtimaliniz artıyor. Zaten eğer üç ders, e, üç ders notunuz ellinin altındaysa sınıf tekrarı yapıyorsunuz. Bunu sizlere hatırlatalım. O nedenle bu sene aslında öğrenciler için bir tık daha kritik olacak geçen senelere göre. Çünkü, e, bu sene online olmadığından dolayı sınıfta kalma da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. E, seneye tabii ki durum değişebilir. Eğer online eğitim olursa seneye, çünkü yeni varyantı çıkıp, e, yeniden vaka sayılarını arttıracağı söyleniyor ve aşılanma oranları da düşeceğinden dolayı muhtemelen birkaç ay sonra, e, o nedenle yeni kısıtlamalar, yeni tedbirler gelebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.